Her şeyden evvel biz burada olan değerli kardeşlerimizden, Silopi'den e, olan değerli kardeşlerimiz bize güzel, güzel bir şekilde bize bugün karşıladılar. Biz e, bu ziyaretimiz e, Erbil'den, e, işte e, Türkmeneli bölgesinden buraya e, yaptığımız e, Türkiye Cumhuriyeti'ne, özellikle de e, Silopi'ye yaptığımız ziyaret bu bir manevi bir, bir ziyarettir. Ayrıca da biz e, tekrardan Türkiye Cumhuriyeti'nin e, başı sağ olsun. İşte e, altı Şubat'ta e, on ilde e, meydana gelen bu deprem e, neticesinde binlerce insan e, hayatını kaybetmiştir. Binlerce insanın yaralı olmuştur. Biz e, Allah'tan e, hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz. E, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Tabii biz Iraklı Türkmen olarak her zaman her yerde Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Türkiye bizim için önemli bir ülkedir. Geçmişten bugüne kadar bölgede olan, Orta Doğu'da olan her zaman e, Türkmenler başta olmak üzere bütün etnik gruplarına, bütün dini gruplarına, bütün mazlum insanlarına destek vermiştir, sahip çıkmıştır. Her zaman e, bizim yanımızda olmuştur. Bugün de biz bu e, zor şartlarda, bu acı günlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında olmak bizim için bir e, milli bir meseledir. E, biz e, her zaman Türkiye Cumhuriyeti ile gurur duyduğumuz bir ülkedir. İşte bölgede olsun, bütün etnik gruplar, bütün dini gruplarla beraber bir kardeşçe bir birlikte yaşamak vardır. İşte bu deprem sürecinde de bölgede olan bütün insanlar, komşu devletler hepsi Türkiye'nin yanında durdu. İnşallah bu acı günlerde geçer. Geçmişte de birçok felaketler olmuştu Türkiye, Türkiye'de. Türkiye bu hepsini atlattı. Bunlar da aşar. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti önemli bir ülkedir, güçlü bir ülkedir. Şu anda E, birlikte olma zamanıdır. Dayanışma içerisinde e, çalışmak zamanıdır. Şu anda olan bir e, zor şartlar, e, bir zor süreç var. E, bunları aşmak için gerçekten birlikte olmak e, önemlidir. Birlikte hareket etmek önemlidir. Dayanışma içerisinde olmak önemlidir. O yüzden biz e, her zaman, her yerde Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Bugün de biz Iraklı Türkmenler olarak da e, işte Erbil'den bir heyet ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'ne yaptığımız bu ziyaret, onun yanında da bu bulunan bu çerçeve içerisinde hem Irak Türkmen Cephesi hem Irak Türkmenleri olarak e, işte bu depremin e, başından e, başından bugünümüze kadar bu destek kampanyası içerisinde Irak Türkmen Cephesi, Türkmenler, Iraklı Türkmenler e, büyük bir e, destek sağlamıştır. Bundan sonra da bu desteği e, sağlanır. Önemli olan e, burada olan e, Türkiye'nin varlığı önemlidir. E, bu insanların varlığı önemlidir. Biz tekrardan tekrardan e, bu depremde hayatını kaybeden ve yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Biz e, Iraklı Türkmenler olarak gönlümüz, kalbimiz Türkiye iledir. E, dua ediyoruz. Tabii bu, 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 bu yardım değil, bu bir destektir. E, bu bir destektir. Biz her zaman e, dedim e, gibi yani biz her zaman Iraklı Türkmen olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında da olmak bizim için bir gururdur. Ayrıca da bizim için insaniyet yanında da bu bir milli bir meseledir. Bundan sonra da her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Çünkü geçmişten bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti bölgede olan e, bütün insanlara sahip çıkmıştır. Başta Türkmen, Türkmenler olmak üzere bizimle yaşayan e, Kürt kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize, e, Hristiyan kardeşlerimize de zor şartlar altında olan geçmiş dönemde hepsine büyük bir destek sağlamıştır. Hepsine e, destek ver, vermiştir. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı böyle bölgede. Bugün bu e, destek e, kampanyası içerisinde e, birçok yardım e, yapıldı. Başta Kerkük e, başta olmak üzere bütün Türkmeneli bölgesinden, e, Erbil'den, e, Kerkük'ten, işte bütün e, Musul'dan, Telafer Türkmenler tarafından, ayrıca da onun yanında Irak Kürdistan hükümeti tarafından Erbil'de olan, işte orada yaşayan insanlar, işte e, Türkmeniyle, e, Kürdiyle, Arabiyle, Hristiyaniyle hepsi orada e, olan bu hadise için üzüldüler. Hepsi büyük bir destek sağladılar. Bunun e, insaniyet yanında dediğim gibi, gibi bizim için de bir gururdur. E, milli, ulusal, hem kardeş ülke Dost ülke ayrıca da bugün zor şartlarda veya bu süreçte dost yanında olmak, dosta destek vermek bu e, büyük bir anlam taşımakta, taşımaktadır. Biz tekrardan size de başarılar diliyoruz. Tabii bunun e, şu ana kadar bizim Kerkük başta olmak üzere Irak Türkmenleri adına Türkmeneli bölgesinden işte altı Şubat'tan e, sonra bu deprem e, gününden itibaren Iraklı e, Türkmenler bir seferberlik ilan edildi. Bu bugüne kadar bu destek kampanyası devam ediyor. Bundan sonra da bu destek devam eder. Tabii biz e, Türkiye'ye yaptığımız ziyaret e, kapsamında Şırnak e, Valini de ziyaret ettik. Ayrıca da Şırnak e, Vali Yardımcısı değerli kardeşimiz e, Ali Erdoğan Bey tarafından güzel bir şekilde bizi karşıladı. Ziyaret amacı bu başsağlığı dilemek için, işte geçmiş olsun dilemek için biz bu ziyareti yaptık. Ayrıca da bizim e, her zaman Iraklı Türkmenler olarak da biz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Türkiye'nin acısı bizim e, acımızdır. Biz bu e, altı Şubat'ta Türkiye'de olan bu deprem gerçekten hepimizi üz- üzmüştür. İnşallah bu da geçer. Gerçekten zor bir süreç oldu. Ama Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir. Şu anda e, birlik zamanıdır. Şu anda olan bir dayanışma içerisindeki bu zorlukları aşmaktır. Biz e, her zaman e, bu destekimizi devam ettiririz. Bu bizim bu bizim için hem e, manevi bir meseledir. Ayrıca da Türkiye yanında olmak da e, Irak Türkmenleri için milli bir görevdir.
Kızılay İl Merkezi Başkanlığı Koordinasyonu'nda Şırnak S T K'ları olarak burada toplandık. Sosyal marketimizi kurduk. Bu sosyal marketi e, kurmamızın amacı deprem bölgesinden gelen depremzede, afetzede kardeşlerimizin yaralarını bir nebze olsun e, kapatmak, bir nebze olsun onlara yardımcı olabilmek. Neler veriyoruz burada? E, giyiminden tutun e, gıdasına kadar her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bugüne kadar e, bize müracaat eden bu saate kadar üç yüz seksen beş ailemiz var. üç yüz seksen beş ailemizin de her türlü ihtiyaçlarını karşılamış durumdayız. yirmi, yirmiye yakın ailemizin de tamamen her türlü, e, her türlü ev eşyasını e, almış ve evlerini döşemiş durumdayız. Bu şekilde hizmetlerimize tüm S T K'larımızla beraber burada devam ediyoruz.
Öncelikle Aydın Maruf şahsında bütün Türkmen kardeşlerimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sayın Bakanımızın bu dördüncü seyahati oldu deprem bölgesi. Yani depremin olmasından itibaren dördüncü defadır geliyor. Her seferinde kendilerine de refakat ediyoruz. Ee, tabii bu çok önemli ve manalı e, bizim için e, Sayın Bakanımızın ziyaretleri ve getirdikleri yardım malzemeleri, kendi deyimiyle destek amacıyla getirdikleri. Tabii biz e, Sayın Bakanımıza şunu arz ettik. E, İnşallah kendilerinin de verdiği destekler sayesinde hem e, manevi hem maddi destekleri e, biz unutmayacağız. E, malumlarınız olacağı üzere e, deprem bölgesinde, yani deprem olan illerimiz e, Türkiye'mizin ekonomik lokomotifi olan iller. Özellikle Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile ticaretin yapıldığı, e, daha çok üretimin yapılıp e, Irak'a ticaret yapılan illerimiz. Depremde çok büyük zarar gördük, çok maddi zarar gördük. Bu depremle ilgili sıkıntılarımız yakın zamanda inşallah aşılacak.
Bu konuda devletimizin bütün kurumları ve halkımız seferber. Özellikle bütün kardeş ve komşu ülkelerdeki soydaşlarımızla beraber bunun altından kalkacağız. Tabii bunun bir diğer önemli ayağı ticaret ve ekonomi ayağı. Biz Sayın Bakanımızdan da onu arz ettik. Yani Sayın Bakanımıza arz ettik. Dedik işte bundan sonraki süreçte e, bu illerimizin ekonomik olarak kalkınmasını sağlamak için Irak'la olan ticarette e, bir pozitif ayrımcılık olması gerektiğini, bunu da kabinede dile getirmesini rica ettik. E, bir diğer önemli konu ise e, yakın zamanda e, depremin hemen akabinde gelişen bir e, tahvil sorunu var. Yani para transferi sorunumuz vardı. Tüccarlarımızın çok büyük sıkıntısı vardı. Onu Sayın Bakanımıza arz ettik. Ha bunlar buranın sürdürülebilirliği için, yani bu, bu sıkıntıların çok çabuk aşılıp tekrardan normal düzene geçmemiz için önemli şeyler. Yani ticaretin gelişimi, tekrardan ekonominin değerli değerinin istendiği noktaya gelmesi çok önemli. Bu konuda da biz hem Irak Bölgesel Kürt Yönetiminden, hükümetinden hem de Sayın Bakanımızdan ve Irak kardeş Irak Kürt Bölgesel Halkından da ricamız ekonomik olarak da Türk mallarına ve Türk ekonomisine pozitif ayrımcılık yapmaları. Yani o bizim için çok duygulandırdı o yardımlar. Yani tabii çok manalı, çok anlamlı yardımlar. Takdirle karşılıyoruz. Bütün Türkmen coğrafyası hepsi, yani hangi ülkede olsa işte Azerbaycan'da da, Irak'ta da, Suriye'de de hepsi bu kardeşlik hukukuna çok uygun davranıyorlar. Hepsine şükranlarımızı arz ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sayın Bakanımıza öncelikle teşekkür ederim. Ee, bu dördüncü defadır Silopi'yi ziyarete geliyor. Bütün deprem bölgelerini ziyaret etti. on bir ilimizin tek tek hepsini gitti. Koordinasyon merkezlerini ziyaret etti. Buraya getirdiği yardımlardan dolayı, daha doğrusu onun tarifiyle desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Önceden de belirttiği gibi e, buraya herhangi bir şekilde yardım değil, sadece ve sadece desteğe, kardeş desteğine geldiler. Allah razı olsun diyor, teşekkür ediyoruz. Ne muratları varsa görsünler.
Evet, tabii e, bilindiği gibi altı Şubat sabahı büyük bir felaketle, yani küçük bir kıyametin yaşandığı bir sabahla uyandık. E, on bir ilimizin depremde e, büyük bir hasara, can, büyük binlerce can kaybının olmasıyla beraber o üzüntüyü yaşarken aynı ilk günü e, bütün ülkede olduğu gibi ikinci günü Sayın e, Bakanımız Aydın Maruf Bakanımızı da bölgede e, Habur'dan giriş yapıp Diyarbakır'dan başlayıp bütün bölge e, depremde etkilenen illerdeki ziyaretlerinden memnuniyetimizi duyduk. E, bunun yanında bütün ülkelerde olduğu gibi Irak ve e, Irak yerel Kürt bölgesinden de desteklerin gelmesi, maddi manevi arama kurtarma çalışmaları ayrıyeten bir Türk vatandaşı olarak bizleri e, çok mutlu etti. E, sanırım ikinci defadır Sayın Bakanımızın e, bölge ziyareti oldu ve bununla beraber bu akşam bize misafir olması aile olarak da ayrı bir memnuniyet, e, memnuniyet duyduk. Sayın Bakanımıza bu ziyaretlerinden dolayı tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Allah gözü göre verir inşallah. Bu geçer. Türkiye devleti güçlü bir devlettir. Bunların inşallah zamanla geçer. Zor zordur. Büyük bir acıdır.
Ha, zordu, çok zordu. Ha.
İnşallah bu da geçer. Kayıp Allah inşallah biz e, hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yaralılara da acil şifalar. Allah sizin de size yardımcı olur. Kolay, kolaylık verir.
Amin, amin. Herkese yardımcı olsun.
Önemli olan Türkiye devleti güçlüdür. Sizin varlığıyla güçlüdür. İnşallah e, herkes öz evine döner. En yakın zamanda. Burası da sizin evinizdir. Burası Silopi'de sizin, e, bütün Türkiye sizin evinizdir.
Türkiye'de hay hay.
Allah razı olsun sizlerden. Bizim üzerimize düşen hizmetteyiz sizler için. Biz Erbil'den buraya geldik. Erbil'den arkadaşlarla beraber işte bugün Silopi'ni ziyaret ettik. Şırnak'ta olan işte bizim depremzedeleri ziyaret ettik. Her zaman biz gönlümüz, gönlümüz sizinledir.
Size başarılar dileriz. Türkiye Cumhuriyeti'ni inşallah Allah korur. Allah razı olsun sizlerden. Çok sağ olun. Sağ olun. Çok sağ ol Dayza.
Oturun bir çay bir şey.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah gözüne göre verir.
Efendim hoş geldiniz.
Buyurun buyurun ustad.
Saygılar.
Sağ ol azizim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol İsa'm.
Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol azizim. Çok sağ ol.
Sağ olun. Adıyaman'dan geldik.
Çok hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok safalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Allah gözüne göre versin. Biz hazrettik istedik.
Çok sağ olun.
Burada Silopi'den bizim e, deprem bölgesinden gelen bizim değerli soydaşlarımızı bir ziyaret etmek istedik.
Teşekkürler. Allah razı olsun. İnanın Allah razı olsun.
Manevi de geçmiş olsun. E,
Çocuklarından dahi güler yüz gördüğümüz için biz e, bu hususta çok e, şeyiz. Yani içimiz çok şükür iyi. Allah razı olsun sizlerden ve buranın halkının hepsinden. Gören bizi yani misafir biliyor ve güzel gönlüyle bize en azından bir tebessüm e, nasip görüyor yani.
Allah razı olsun. Allah.
Çok sağ olsunlar.
En mühim olur.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah gözüne göre versin. Allah sizi korusun.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Sizi bekletmeyelim.
Başım üstüne. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Güle güle bacım.
Bakanımız da Irak'tan geliyor, devlet bakanımız.
Femele Dayza.
Aydın Maruf.
Biz Erbil'den, Erbil'den, Türkmen, Erbil'den, Kerkük'ten arkadaşlarla beraber geldik.
Erbil'den. Ha maşallah. Teşekkür ederim. Evet, evet. Yok ben e, Irak'ı biliyorum. Gezdim yani.
Biz orada, e, bizim burada bizim Türkiye Cumhuriyeti bizim ana vatanımızdır.
Yani öyle sayılır.
E, soy, soydaşlarımız buradaydı.
Evet, Allah razı olsun.
Biz hiç zaman fark yoktu insanlar arasında.
Evet, evet. Evet, Allah razı olsun.
Türkiye Cumhuriyeti bir örnek devleti Orta Doğu'da.
Çok teşekkür ederiz. Yani, yani hakikaten öyle.
Siz de o devletin vatandaşları olarak biz her zaman sizlerle gurur duyuyoruz.
Biz de halkıyız, evet. Evet, Allah razı olsun.
Allah sizi korusun, var olun.
Teşekkür ettik. Çok sağ olun. Yani en azından ziyaret ettiğinizde bize büyük şevk verdiniz yani.
Çok geçmiş olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah çok memnun olduk.
Eyvallah.
Arkadaşları ziyaret ettik. İşte buradan Türkiye devleti güçlü bir devlettir.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
İnşallah bu bu acı günler de geçer.
Sağ olasın.
Ee, İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel günler siz için olur.
Teşekkür ederim. Günler. Sağ ol.
Dua ederiz.
İnşallah, inşallah.
Kalbimiz, gönlümüz sizinledir.
Allah razı olsun bakalım.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ olasın.
Allah e, Türkiye'den, e, sizlerden razı olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Sizlerin başı sağ olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bunlar da geçer. Maşallah bu çocuklar da şeyler de.
Allah razı olsun. Allah razı olsun bakanım.
Birlikte kalıyorsunuz değil mi?
Allah gözü.
Yok, bizim ev sahibi
Ha.
Ha.
biziz.
Ha tamam.
Çift daire, biz bir taraftan, o da bir taraftan kalıyor.
Kaç kişi geldiniz siz?
on üç kişiyiz. üç aile on iki, on üç kişiyiz.
on üç kişi.
Abim orada kalır, hanımı da birlikte, çocuklarla birlikte geldik buraya.
Tamam, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.